Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'teyiz. Ramazan-ı Şerif öyle feyizli, öyle bereketli ki geldi geçiyor. Çoğu gitti, azı kaldı. Ama kıymetini bilemedik. Daha çok amel edemedik. Rabbim Celle Celaluhu Ramazan-ı Şerif'te, Ramazan-ı Şerif'e ulaşıp da oruç tutmamaktan muhafaza eylesin. Zira bir hadis-i şerifte buyuruyor ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, kim Ramazan-ı Şerif'e rastlar da onda bir gün oruç tutmazsa, Ramazan-ı Şerif'in dışarısında senenin tamamını oruç tutsa o bir günün sevabına ulaşamaz diyor. Yani Ramazan-ı Şerif'in dışında bir sene oruç tutsan, Ramazan-ı Şerif'te kaçırdığın bir günün orucuna ulaşamıyorsun. Ramazan-ı Şerif Rabbimizin emri. Rabbimiz emretti. Kur'an-ı Kerim'inde şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min qablikum leallekum tettekun. Bakara suresi yüz seksen üçüncü ayeti celile. Rabbimiz Celle Celaluhu, ey iman edenler, sizden öncekilere oruç farz kılındığı gibi sizlere de farz kıldım diyor. Orucu sizin üzerinize yazdım, farz kıldım. Eyyâmen ma'dudat diyor. Diğer ayette sayılı günler. Sayılı günler işte geldi geçti gidiyor. Tutmayanlar pişman olacaklar. Bu oruç Rabbimizin emridir. Bak, sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı buyuruyor. Yani isteyen tutsun, canı isteyen tutsun, isteyen tutmasın diye öyle bir şey yok. Bu dünya Allah bizi imtihan için yarattı. لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Bakalım hanginiz daha güzel amel edecek? Onun için imtihan için yarattım diyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Yine Zariyat suresi elli altıncı ayette de buyuruyor Mevla Teala Celle Celaluhu, İnsanlarla cinleri sadece ibadet etsinler diye yarattım diyor. Bizim dünya geliş gayemiz Allah'a kulluk etmek için kıymetli kardeşlerim. Bu dünya bir gün bitecek. Bakın ölenler var. Bizler de bir gün öleceğiz. Dünyada her şey bitecek. Sevdiğimiz evler, arabalar, eşler, eşyalar hepsi gidecek. Bizimle amelimiz gelecek. Öldükten sonra da bir an, bir saat, bir gün dönüş yok. Artık hesap başlıyor. Dünyada ne yaptığımızın karşılığını öbür dünyada göreceğiz kıymetli kardeşlerim. Ramazan-ı Şerif'i güzel değerlendirelim. Oruçlarımızı Sadece midemizle değil, ağzımızla, gözümüzle, kalbimizle, bütün uzuvlarımızla inşallah oruç tutalım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor bir hadis-i şerifinde: Men fattara saimen kâne lehu mislu ecrihi gayre ennehu la yengusu min ecri saimi şey'en. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir oruçluya iftar veren, iftar verdiği kişinin sevabı kadar daha sevap elde eder. Tirmizi bunu rivayet etmiş. Yani başka buna benzer hadis-i şerifler de var. İftar et, ettirenin sevabından hiç eksilmeden iftar edene de aynı sevap verilir diyor. Rabbim Celle Celaluhu oruçlarımızı kabul eylesin. Ramazan-ı Şerif'te okuduğumuz Kur'an hatimlerini kabul eylesin. Bütün ibadet taatlarımızı kabul eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.